Minecraft Modlu Survival'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde katman kayası yapacağız. Nasıl yapılıyor ben de bilmiyorum. Şimdi bir bakalım nasıl yapıldığına. Bu yapılmıyor zaten, bu orijinal. Modda indirdiğim şey farklı bir blok ama katman kayası aynı şeyler. Bunun kodu mesela 7, bununki 178. 7 olan orijinal Minecraft'taki yapılmayan katman kayası. 178 kodlu olan modludan gelen bir yeni blok. Bunun yapılışı var işte gördüğünüz gibi. Şimdi bunlar nasıl yapılıyor hemen bakalım. Bayağı zormuş be abi. Bayağı bir obsidian gerekiyor bana. Evet, bir tane de lav şey gerekiyor. On stone'lar kolay, onları hallederiz de obsidian'lar bayağı gerekiyor yani. Ve bu bir tane yapmak için mi yoksa? Aynen, bir tanesi için galiba. Şunlardan 9 tane yapacağız. Sonra böyle bundan bir tane olacak falan filan. Abi bu bayağı zormuş ya. Bunu nasıl yapacağız bilmiyorum. Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz. Yakınlarda lav falan varsa ki zaten şu dünyada vardı. Ben yanıma bir tane su alsam yeter. Benim kovam nerede abi? Şu chest'i de bir boşaltalım. Şunları bir alayım. Bu petleri de şimdi size göstereceğim ne işe yaradığını. Benim bir işime yaramadığı için hani ben bir önceki bölümde bunları kullanmadım. Şunu da alayım. Ama alamadım tabii, yer yok. Şimdi önemli itemları ikinci sayfaya yerleştireceğim. Bir dakika lan, nerede bu? Yere düştü. Şöyle yapalım o zaman, gereksizleri ya da cevherleri, pardon cevherleri şöyle dizelim. Şunu da alalım şöyle, gereklileri de alta koyalım. Cevherler burada olsun. Gereksizler de ilk şeyde olsun. İlk sayfada mesela bu gereksiz bir şey gibi. Onun dışında şunu ikinci sayfaya at. Bunlar burada dursun. Bunlar da aynı şekil böyle. Bak bunlar mesela gereksiz. Ne işe yaradığını hiç bilmiyorum. Bunu at. Onun dışında cam var. Bunu at. Bunu at. Bunu da atalım. Bir tane obsidianımız varmış zaten bizim. Onun dışında şunu da atalım. Bu kalsın. Tamam, şu anda hazırız herhalde. Şu cevherleri aslında şöyle yapsam, bir de ilk sayfadakilerini de alırsam şöyle. Çok güzel olur. Bu arada Iron Golem şey yedi ya, demirlerimi yedi çakal. Şunu da at şöyle. Başka bakıyorum, başka da bir şeyimiz yok zaten. Tamam, biraz demir toplamam lazım aslında. Zaten demirim vardı galiba, bir dakika. Şöyle bir bakalım. Evet, 13 tane var. Bunları bir pişirelim o zaman. Bunlar burada pişsin. Şimdi ben ne yapacaktım? Şunları size anlatayım. Bunlar ne işe yarıyor? Öncelikle şu gördüğünüz neydi bu? İşte bu büyü yapmanıza yarıyor. Yani çok basit. Bildiğiniz büyü masası yapmadan bununla büyü yapabiliyorsunuz. Yani sağ tıklıyorsunuz. Aynı şekilde işte büyü masasına sağ tıklamış gibi açılıyor bir sayfa. Mesela bunu koyuyorsunuz. Hani 30 level'sınız diyelim. Basıyorsunuz yani. Bu. Hani büyü masası yapmadan büyü yapıyorsunuz. Olayı bu yani bunun. Öyle söyleyeyim size. Ya benim bir işime yaramaz. Ben zaten bir tane büyü masası yapacağım ki şöyle. Benim yaptığım büyü masasında bir dakika, bunu gene yanlışlıkla yere attık.
Büyü masasında mod indirdim yani farklı bir büyü masası yapacağız. Daha kaliteli güzel bir şey olacak. O yüzden ben büyü masası yapacağım zaten. Ama öncelikle şöyle bir katman kayası falan filan yapmam da lazım benim. Bunlar bu işe yarıyor işte. Bu da bildiğiniz Nether portalına direkt ışınlanıyorsunuz. Ama ben zaten portalını yapacağım için bunu kullanmayacağım. Nerede olduğu belirsiz bir yerde spamlayacak bizi, hiç gerek yok yani. Ben hem buraya bir tane daha portal yapacağım. Çok güzel bir görüntü oluyor. Hem de yani istediğim zaman girip çıkarım yani. Güzel olur. Tam ne çok konuştum ya, ne yapacaktım onu unuttum bak şimdi. Şu peti de alalım şöyle. Gene yere attık tabi. Sayfalar arası geçiş yaparken elimizdeki item yere düşüyor. Şunu da şöyle alalım. Şu cevheri şöyle alalım. Bunları şöyle, tamam. Şimdi benim bir tane kovam olması lazım. Bir tane kova. Oğlum kova yok lan. Ne, çok saçma. Herhalde şey oldu bu, hani itemları yere düşüren yaratıklar var ya. Mesela iron kılıcımı da düşürmüştü. Ben o yüzden şimdilik bunu kullanıyorum. Hani böyle itemları yere düşüren birkaç tane çakal var yani. Kimler düşürüyor bilmiyorum ama savaşırken böyle çaktırmadan itemlarımız gidiyor yani. Yapacak bir şey yok. Herhalde kovada öyle gitmiş olsa gerek yani. Çünkü bulamadım. İkinci sayfa zaten şimdi şey yaptık. 3, 4, 5 zaten boş. Birinci sayfada da yok yani, kovayı bulamadım. Onun yerine zaten ben burada bir sürü demir şey yaptım. Bunlardan bir tane kova yapalım. Hem de bir tane daha makas yapacağım. Şunu bir al. Bir tane de makas yapalım. 8 tane de elimizde kaldı. Onları da şöyle yerleştirelim. Tamam, şimdi bir tane kovamız var. Obsidianları aramaya şeye gitmeyeceğim. Siz söyleyin. Madene inmeyeceğim yani sırf onları aramak için. Kendim yapacağım. Daha kolay. Şimdi şöyle bir düşelim aşağıya, bir etrafı görelim yani. Şuradan bir tane su alacağım. Ondan sonra şurada bir yerde bir lav vardı, hatırladım yani. Bir önceki bölümde. Evet bak şurada küçük bir lav var. Onun üstüne su dökeceğiz. Zannedersem aradığımız blok olacak. Nerede lan orası? Şurada, evet. Şimdi şöyle su dökersek gördüğünüz gibi madene inmeye gerek kalmadı. Şimdi o suyu geri çekelim. Şuraya da dök. Alt sonra suyu. Tamam, burası bir temizlensin. Bunun altı lav mı yalnız onu bilmiyorum, bir bakalım. Değil galiba. Tamam, rahatça kazabiliriz işte. Bunları kazmak biraz uzun sürecek ama yani yapacak bir şey yok. Bunları toplamam lazım. Hem de bayağı bir toplamam lazım arkadaşlar. Hani harbiden sıkıntı olacak bu. Bunları kırmak bayağı bir uzun sürecek gibi. Evet gençler, çok az kaldı gördüğünüz gibi. Burada bir tane var. Arkamda da 3 tane falan olması lazım. Bunları da kazıp artık dönelim ve craft yapmaya başlayalım. Bakalım olacak mı? Ve burada da akşam olmuş zaten gördüğünüz gibi. Biraz fazla kazdım sağa sola, hani stone'ları da topladım. Çünkü biliyorsunuz hani stone da toplamam lazım. Benim cobblestone'ları ısıtıp stone yapacağız. Sonra obsidian'ları falan koyup bir şeyler yapıp bir şeyler yapacağız işte. Bakalım katman kayası yapacağız. Umarım yeter yani bu kadar. Zaten bana 2 tane lazım galiba katman kayası. Bu katman kayalarını niye yapıyorum? Tek atan bir kılıç var, ondan craftlayacağım. Bakalım yapabileceğiz mi tabi.
Şunu da alalım, ondan sonra bir gidelim artık. Bakalım neler yapacağız yani, bu kadarını topladık. Kaç tane oldu bilmiyorum, hemen bakacağım. Bayağı bir uğraştım yani, buradakilerini toplamak bayağı uğraştırdı beni. Zaten uzun sürede kırılıyor. Oha, bir stack olmuş yalnız. Bir tane de fazladan var elimde, güzel. Şu cobblestone'ları da alalım. Ondan sonra yavaştan gidelim artık bence. Buradan iki tane katman kayası çıkarırız herhalde yani. Umudum öyle çıkar yani. <laughs> Bence çıkmalı, bilmiyorum. Hemen girelim şöyle. Eski dünyaya bir gidelim. Gene tabii yukarıdan düşüyoruz. Saçmalıklar üst üste geliyor yani. Yukarıdan düşüyoruz ve ölmüyoruz. Aa, merhaba kanka. Geber. Başka burada bir şey yok değil mi? Tamam, hadi girelim. Bence ben bir yatayım. Normal insan halimize dönelim, bir yatalım. Sabah olsun, işimizi öyle yapalım bence. Tamam. Hemen yattık. Yaratığa dönüştüğüm için ilk de şey yapmadı tabii. Çünkü daha insana dönüşme aşamasında olduğum için aşağıda şöyle bir hata verdi. Şimdi ne yapacağım? Evet. Nasıl yapılıyordu bu? Bakıyoruz. Ne oluyor lan? Enderman var bir yerlerde. Bunu yapmak için 4 tane şöyle. Oğlum aha, Enderman önümde lan, tipe bak. 4 tane de bundan, bir tane de lavlı şey gerekiyor. Anladım. He. Hemen şunları bir ısıtalım o zaman. Stone'larımızı, cobblestone'larımızı pardon. Şu Enderman'i de bir keseceğim. Sen hayırdır oğlum, böyle evin etrafında uçuyorsun da. Sana uçma izni verdim mi lan ben? O ne lan? Orada garip bir şey var. Bir dakika, oraya bir gideceğim. Oğlum Allah Allah, niye düşüyor lan bu? Kendi kendine bazen uçuyor ama bazen de düşüyor. Garip bir şeyler oluyor. Sen kimsin lan, hayırdır? Bu ne? Senin gibileri buralarda pek sevmeyiz ha. Adam ol, öyle tipe bak ya. Sabah sabah karanlık bir yüzle gelip geziyor burada. Aha, Enderman orada. Sakın kaçma oğlum. Fazla canını yakmayacağım. Bir dakika, benim şey nerede lan? Şunu bir takayım kafama. Bununla takılıyor mu acaba? Dur bakayım. Ha evet, gözükmüyor ama takılı şu anda. Kanka gel buraya. Seni bir öldüreceğim. Neredesin lan? Oğlum şöyle ışınlanma işte bak, hiç sevmiyorum ha. Adam gibi dövüş benimle ya. Nerede, bunu çıkar kafamdan, bu ne ya? Neredesin lan? Hah, gel buraya gel. Gene kaçtı. Neyse tamam, gelirse öldürürüz yani. Gelecek galiba. Ben şunu bir kafama takayım. Tedirgin oldum. Ya bunu kafama takınca da bir şey göremiyorum. O yüzden sevmiyorum ama. Neyse. Gelmiyor mu oğlum? Bak garip garip sesler çıkarıyor. Gelmiyor ya. Spastik midir nedir? Neyse ben şu tarlayı toplayacağım artık. Şunu bir alalım. Ondan sonra şu... Ay bir dakika, ben Blaze'im unuttum. Şöyle. Tamam. Bayağı olmuş yalnız ha. Tarla şaşırttı beni bak. Helal olsun lan. 40 yılın başı bir işe yaradın. Topla topla, aç kalmayalım. Bugün de aç kalmadık. Hadi bakalım. Şunu da al. Şunu da al. Birkaç tane de olmak üzere. Şurada bir tane daha olmuş. Tamam, diğerleri de bayağı olmuş gibi yani. Olur birazdan. Şunları bir ekmeğe çevirelim. Sonra bir tanesini yiyelim. Çünkü acıkmışız biraz gördüğünüz gibi. Şöyle.
Bu ne lan, bir tane kas çıkmış bana. Nerede benim ekmeğim? Heh, burada. Bunu yiyelim. Şöyle nım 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 nım. Bir güzel yiyelim bunu. Tamam. Şunlar pişmedi mi hala? Evet, 12 tane olmuş. Mesela bir tane yapalım bakalım. Şimdi şu... Aa, bir dakika lan, bende lavlı şey yok ki oğlum. Neyin kafasını yaşıyoruz? Şu kovayı bir lav doldurmam lazım benim. Şu suyu bir boşalt abi şuraya, tamam mı? Suyu boşalt. Buralarda lav var mı? Buralarda zor buluruz. Bence tekrardan şöyle bir karamel mi şeker mi artık ne dünyasıysa şuraya bir uğrayalım. Ben buralarda daha rahat buluyoruz çünkü lavları. Ha, aşağıya düşüyorduk, pardon, ben düşmeyi şey yaptım, uçtum. Şimdi buralarda lav bulabiliriz bence. Bir tane bulduk zaten, yakınlarda olmalı. Bir dakika lan, ben buraya bir waypoint çekmiştim ama GG olmuş orası. Sebebi ne acaba? Şuraya bir waypoint daha çekelim çünkü burayı kaybetmemem lazım. C'ye basıyoruz. Şeker portalı. Bir de yazabilirsek çok güzel olacak yani cidden. Şöyle güzel bir renk bulalım. Tamam, 10 numara, tam aradığım renk harbiden direkt çıktı yani. Hemen bakıyoruz bakalım şöyle mini haritadan buralarda lav var mı? Bana bir tane lav lazım abi. Beni uğraştırma, yakınlarda olsun lütfen. Nereye çarptık lan, bir yere çarptık. Bir tanecik lav ya, bu kadar uzun sürmemesi lazım yani bu işlemin. Çok zor bir şey istemiyorum. Burada bir tane kale mi var lan? Ha, buralarda da şey var. Herhalde bir fark yok ama normal dünyadaki gibi herhalde bir boss var. Boss aynı zannedersem değil mi? Bir bakalım. Aynen. Fazla bir fark yok yani ama ben gene de bunu keseceğim. Neden bilmiyorum yani, canım bunu kesmek istedi şu anda. Şuralarda aslında uçan şeyler var. Oralara da bir bakalım bence. Sen bir öl bakalım. Sen bir öl. Şu tek atan kılıçtan yapayım var ya. Senle hiç uğraşmayacağım yani. Tek yiyeceksin kanka. Şimdilik biraz uğraştırıyorsun bizi ama. Gel gel ortaya gel. Bir dakika lan, ben şey basmadım. Şimdi sen beni öldürürsün falan. Bozuşuruz yani, olmaz. Gel ortaya gel. Gel lan. Korkma. Oha, adam uçtu lan. Bir de can yeniledi. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama. Merhaba kanka. Bak senin için uçmuyorum yani. Normal aşağı indim. Adam gibi kapışalım. Şöyle bir güzel geber. Oh, şunları al. Oh, gene ender incisi çıktı. Şansıma sokayım. Bir arkadaş da şöyle bir şey demiş. Bir alt katta da güzel itemlar olabiliyor demiş. Gördüğünüz gibi bir bok çıkmadı. Ben burada <laughs> öleceğim abi. Oha lan. Adamlar çıkarmıyor beni. Güle güle kankalar. Aha, bir şey oldu. Küçük bir boss oldu galiba. Evet, içeride kesin küçük bir boss vardı. Ben şunu gene basayım, öleceğim. İçeride zannedersem küçük bir boss vardı ve beni zehirledi. Büyük ihtimal görünmez bir yaratıktı. Görünmez bir iskelet olabilir. Evet, neyse tamam. Atlattık. Bu ne abi? Oha. Bayağı da uzunmuş süreleri. Bu kule kendini şimdi yok etsin. Şurada kırmızı bir su gibi bir şey var. Hadi artık ya. Bayağı bir uzun abi bunun süresi. Bitmiyor bak.
Öldürecek yani bizi. Tamam geçti. Aha, şans bloğu mu lan o? Vallahi şans bloğu bulduk. Tiplere bak lan, penguen misin siz? Dur şunları bir keseyim ben. Bunlardan kestim mi? Yok kesmemişim heh, tamam. Koleksiyona yeni biri daha eklendi. Şimdi şunu bir kazalım. Ana tipe bak. Bedrock çıktı lan. Harbiden çok güzel. Ama şeyleri kazamıyoruz. O blokları kazamıyoruz. Mecburen craftlamam lazım. Şurada bir tane daha şans bloğu var. Abi şans bloğu yapalım dedik. Etrafta bir sürü şans bloğu varmış ya. Şu an yeni fark ediyorum. Şaka gibi. Hemen onu da kazalım. Düzgün bir şey çıksın lütfen. Beni öldürmesin. Bu ne lan? Köpek mi oğlum bunlar? Dur, garip bir şeyler var. Onları da keseceğim şimdi. Oo, güzel bir şeyler çıktı galiba. Galiba değil yani, güzel bir şeyler çıktı. Şimdi gereksiz neler var? Gereksiz bayağı bir şey varmış yani, onu fark ettim. Şunları almak istiyorum ama alamadım. Şu envanteri gene bir boşaltmak gerekiyor ya cidden. Bir el atmak gerekiyor yani. Bu ne lan? Karpuz mu? Şunları bir şey yapalım. Şöyle tamam. Nerede bizim şey? Köpek miydi ha? Sen köpek misin lan? Aynen bu köpekmiş. Tamam artık köpeğe de dönüşebiliyoruz. Oo, bir tanesine saldırınca sülalesi geliyor demek. Gelin lan, hepiniz gelin. Hepiniz gelseniz ne yazarsınız? Sen şimdi bana saldıracaksın mı? Evet bak. Bunların hepsi artık bana saldıracak galiba. Hadi bakalım. Güzel kardeşim, bir tane lav lütfen artık. Bak harbi çıldıracağım ya. Bir tanecik küçük bir lav birikintisi ya. Bir blokluk olsa bile yeter yani. Kovaya doldurup gideceğim. Şükürler olsun bir tane bulduk ya. Cidden artık hani pes edecektim. Ama bulduk. Şunu şuradan bir sömürelim. Ondan sonra evden ne kadar uzağız? Bayağı uzağız. Aa bu ne lan? Tiplere bak ana. Kaplanmış bunlar. Keselim abi. Bunlar nasıl kaplan lan? <laughs> Tipe bak abi. Kedi gibiler. Bir tanesini kestik. Tamam, koleksiyona yeni biri daha eklenmiş oldu. Evimiz bayağı uzak olsa gerek. Şeyi göremiyorum metre olarak. Evet 730 metre falan filan diyor. Bayağı uzakmış yani. Böyle eve doğru gideceğiz. Biraz da acıkmışız. Şunu da bir yiyelim. Belki yolda yeni bir hayvan buluruz. Koleksiyona yeni biri daha eklenir. Ya da bir tane şans bloğu buluruz artık, bilmiyorum. Bir şeyler bulabiliriz. O yüzden etrafa da biraz dikkatli bakmak lazım. Bir de evimin yanında bir ağacın üstünde chest vardı. Onu niye almadın diye soranlar var. Onu aldım arkadaşlar. Çok önceden aldım. Şu ne lan? Enderman değil mi? Ben zaten Enderman'i kesmiştim. Hani koleksiyonumda var. O yüzden şey yapmıyorum. Hani uğraşmıyorum onu pek kesmekle. Şimdi o chest'i size göstereceğim. Hatta ben topladığım chest'leri bence kırayım. Çünkü hani topladım mı toplamadım mı diye karışmasın. O chest'i bir bulmam lazım. Tabii hangi ağacın üstündeydi tam hatırlamıyorum ama evden bayağı bir uzaklaşmışız yani gördüğünüz gibi. Şurada şey var, bir dakika. Şans bloğu almış mıyız oradakini? Yok, bu farklı galiba, aynen. Buradaki farklı abi, hemen gidelim. Şu ne lan? Ana tipe bak, bu ne oğlum? Bu ağaç adam lan.
Böyle bir mod mu vardı lan? Aha, tipe bak, gene bu. Bunu zaten kesmiştik aynen. Koleksiyonda var o. Bu ne? Orada bir şey vardı, gördüm. Vallahi gördüm abi. Burada bir şey var. Sen nesin lan? Bu ne abi? Tipe bak. Oh, bunu da kestik, tamam. Şimdi şunu bir kıralım bakalım. Hayret, güzel güzel. Hani hiç böyle beni öldüren tip bir şey çıkmıyor yani. Güzel şeyler çıkıyor aynen, hoşuma gitti. Şunu atalım, bununla işim yok. Zaten bunda chest'te bayağı var bende bundan. O yüzden onu da attım. Ne oluyor lan, aydınlandı burası. Ha şey, meşale attım ya, yerde de aydınlatıyor değil mi o? Yo, atmadım ki. Garip bir şey, neyse tamam gidelim. O kadar şey takıntı yapmayalım bu tür şeylere. Şu evimize artık bir yaklaşalım ya. Bayağı bir uzaklaşmışız cidden. Küçücük bir lav bulmak için yani bu kadar uzaklaşacağımı ben de bilmiyordum. Ve şu ağaç adamları yeni görüyorum. Herhalde bunlar da akşamleyin çıkıyor aynen. Bunlar ne yapıyor lan? Siz hayırdır oğlum? Steve mi bunlar? Aynen. Şöyle takılsın onlar. Kimseye zararları yok ya. O yüzden hiç sataşmıyorum onlara. Şu chest aynen, bak bulduk direkt. Bu chest'i gördüğünüz gibi topladım arkadaşlar. O yüzden almadım. Şimdi bu chest'i de kırıyorum ki hani bir daha buraya geldim mi o chest gözüktü mü, hani aldım mı almadım mı kafa karışmasın yani. Hemen yatalım bence. Yaratıkta mıyız şu an? Evet, Blaze'deyiz. Hemen yatalım, şöyle bir dönüşelim. Yakınlarda Creeper vardı. Tamam. Şimdi lavı da topladık. Bakalım kaç tane çıkacak o şeyden. 9 tane mi veriyor, bir tane mi göreceğiz. Zannedersem bir tane verecek yalnız. Şunları şöyle diziyoruz. Onun dışında şunları şöyle. Ortaya da bir tane lav. Bir tane veriyor değil mi abi? Şaka gibi ya. Aa, lavın içindeki şeyi alıyor da kova elimizde kalıyor. Çok güzel abi. Cidden çok hoş bir şey yani. Kovayı geri vermesi bence çok güzel. Şunu şöyle alalım. Şimdi biraz envanteri boşaltmak gerekiyor. Şöyle gereksizleri doldur, tamam mı buraya? Bak bu gerekli bir şey mesela. Şunları, hatta bunu ben eve koyacağım. Şu da gerekli bir şey olabilir yani. Şunları koy. Oh, 12 tane mi oldu maşallah. Şunları at. Bu gereksiz, pardon, bunu yanlış yere koyduk. Bakalım bakalım, gerekli pek bir şey de yok herhalde burada değil mi? Şunu da at. Şunu da at. Tamam, bunları doldur şimdi. Bir dakika lan, stone'lar kalsın. Cobblestone da kalsın, onları şeye koyacağım. Onun dışında bunları atalım işte. Stone'lar kalsın, pardon. Clay'ları atalım. Onun dışında şunu atalım. Makasla işim yok. Başka bakıyorum, kürekle de işim yok. Tamam. Güzel bir envanter temizliği yaptık. Şimdi şunu bir alalım. Şunu şöyle, yok ben böyle koymak istemiyorum. Şöyle mi? Gene yanlış koydum ya. Tam yan koyamadım herhalde. Şöyle. Şu orta çizginin diğer tarafa bakmasını istiyorum da neyse artık yanlış tarafa bakıyor, öyle kalsın. Şunları ben aldım, tamam mı? Şuraya koydum. Bunlar önemli olabilir çünkü şöyle. Craftlarda falan bunları kullanıyorum. Şu boşlukları dolduralım. Çok güzel. Bunlardan bir tane oldu şimdi. Bana kaç tane lazım peki bundan? Bir dakika hemen bakıyoruz.
Şundan yaptım. Bundan 9 tane bulacağız bu şekilde. Arkadaşlar oha abi ya, cidden bayağı uğraştıracak bu bizi ya. Bence ben bunu video arkasında yapayım. Zaten obsidianlarım bayağı var burada gördüğünüz gibi. Bunları şey yapacağız işte. Craftlayacağız. Bunun için zaten lav falan bulmam lazım. Madene falan inerim herhalde. Böyle büyük bir lavlı bir yer bulmam lazım. Böyle tek tek lavları toplayamam çünkü. Bayağı bir kova falan da yapacağım o zaman. 3-4 tane kova yapıp bir şekilde bunları yapacağız arkadaşlar. Bayağı bir uzun sürecek. Bakalım yapabileceğim mi? Deneyeceğim. Hadi bakalım. Gençler, ben item'ı Game Mode'dan aldım. Kusura bakmayın yani. Neden? Çünkü ben bir saattir ne için uğraşıyordum biliyor musunuz? Bir tane katman kayası yapabilmek için. Ama bir saattir katman kayasının 9'da 1'ini yapabildim. Neden? Çünkü şunlardan gördüğünüz üzere 8 tane, pardon 8'de 1'ini yapabildim. Çünkü bunlardan 8 tane gerekiyor gördüğünüz gibi. Ve ben bir tanesi için bir saat uğraştım. Yani videoyu durdur kes, lav ara falan filan. Yani sırf bir tanesi için bir saat uğraştım. Ciddi ciddi yani bir saat değil de bir 40 dakika uğraşmışımdır yani. Sonuçta bir sürü item topla falan filan bayağı bir uğraştım. Lav bul, hani onun dışında işte bayağı bir craftla mırafla falan. Sadece bir tane yapabildik yani 40 dakikada falan. Bunlardan 8 tane yapmak gerek. Yani yaklaşık bir 5-6 saatte herhalde bir tane katman kayası yapılır. Ben bu kadar uğraşamam yani, kusura bakmayın. O yüzden direkt game mode'dan aldım item'ı. Artık tek atan bir kılıcımız var. Game mode'dan alsak da sonuçta artık bu bizim yani. Ve ben bir yatayım, akşam olmuş. Şöyle bir yatalım. Ondan sonra da bir Blaze'e dönüşüp kılıcımızı deneyelim. Bakalım her şeye tek mi atıyoruz? Şöyle bir kalkalım, Blaze'e dönüşelim. Ya bu video aslında çok uzun oldu. Şu an yaklaşık 2 saattir falan kayıttayım ama siz tabi bunun bir 15-20 dakikasını falan göreceksiniz herhalde. Çünkü bayağı bir kesilecek yerler var. Hani o yüzden ben cidden yoruldum arkadaşlar. Bitirmem lazım ama şu elimdeki şeyi de bir denemek istiyorum şahsen. Şöyle bir şeye tek atabileceğiz mi? Bakalım mesela sen. Sen kolay bir hamlesin, tek yedin. Oha lan, bot çıktı. Ana tipe bak, bayağı iyi. Çok güzel abi. Hem de özellikli geldi. Harbiden çok güzel, tamam. Onun dışında biraz sağa sola bir bakalım. Burada bir şey var galiba. Evet, bir tane chest gördüm. Merhaba. Oo, Iron Pet varmış burada. Şunları alalım. Yiyecek de bayağı güzel. Oh maşallah. Şunları da alalım, ekmek yaparız. Tamam. Güzel bir sömürdük bunu. Şimdi sömürdüğümüz chestleri kırıyoruz ki alıp almadığımızı karıştırmayalım diye. Mesela Steve var burada. Steve'e bir tek atalım. Zaten kılıcın ismi arkadaşlar adminle başlıyor. Hani admin kılıcı gibi bir şey bu. O yüzden bayağı güçlü bir şey yani. Gördüğünüz gibi yani herhalde her şeye tek atıyor. Bir tane kule bulmak lazım aslında. Hani boss'a tek atıyor mu diye denemek lazım ama şimdi kule bulmak için cidden vaktim yok. Hani cidden yoruldum arkadaşlar, kusura bakmayın. Biraz şey toplayacağım aslında.
Şeyleri kullandım ya, neydi bu blokları şey için kullandık işte, hani katman kayası yapımı için kullandık. Nether blok falan, Nether blok diyorum, Nether portal yapmam lazım. Onun dışında bir tane de işte büyü masası falan yapacağım. O yüzden bunlardan biraz daha toplamam gerekiyor benim. Ama onu artık diğer bölümde toplarız. Cidden yoruldum dediğim gibi. Hani artık konuşamıyorum bile, dilim dönmüyor gördüğünüz gibi. Ve bu örümcek buralara ne yapmış abi? Adam bildiğin buraya parkur yapmış. Bak hala yapıyor. Tipe bak ya. Dur bakayım, ben sana tek mi atacağım? Bunun salam bu canı bayağı bir düşmüş. Mal tek yedi. Giderken de şuraya bir tane dikti şey gibi. Tövbe neyse, artık aklıma kötü şeyler geldi. O zaman ben eve gidip artık bitireyim ya. Cidden hani konuşamıyorum ya. O kadar yoruldum ki artık cümle kuramıyorum. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bay bay.